Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Harun.
Bugün sizlerle internetten kafa topu oynayacağız. İki player. Ee, cezamız da çiğ yumurta yemek olacak.
Çiğ yumurta.
Oynamaya başlayalım.
Oy.
Oyunumuz bu. Şimdi player fark etmez değil mi?
Tam.
Yani fark etmez, rastgele bir seçelim.
Önceki güzeldi.
Oh, bilmiyoruz kimin diye. Rastgele olsun mu? Sen olmasın mı diyorsun? Olmasın diyorsun.
Olmasın. Ya yine engel olmasın. Kimseye engel olmasın.
Olsun ama ya. Bence olsun ya. Daha güzel olur. Ya bence olsun. Bunu seçiyorum. Süreli olacak. Bakalım.
Ha, timer.
Süreli olacak.
Timer.
Ve başlıyoruz.
Başlıyoruz. Soldaki benim, sağdaki Kaan.
Sağdaki benim yani. Başladık. elli dört saniye var bu arada. Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Yemek istemiyorum ben.
Çizgiydi ya. Çizgiden çıkarttım ya.
Çizgide de oluyor abi, ne yapalım. Lan! Lan lan lan! Allah kahretmesin ya.
Bir şey yapmıyorum.
Ama bomboş olsa daha güzel olur.
Ben kalemi durayım.
Kafa. Gol.
Ne oldu lan böyle?
<laughs> Sektirdin abi. Lan oğlum yine mi ya?
Geç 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 geç.
Yine mi ya?
Berabere bitersin ne olacak bunda?
Uzatma var. Yani bir gol atan bitiyordu.
Oo.
üç iki yeniliyorum. Onun adı Manchester City, o ben de Tottenham.
Çiğ yumurtayı yiyeceksin sen.
Allah kahretmesin. dört iki şu an durum.
Yok, kurtarmaz.
Kurtarmaz mı? yedi saniye var. dört üç. Bekle, son bir saniye kala at şunu.
Ve ben kazandım arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi çiğ yumurtayı dostumuz Kaan yiyecek.
Abi yemek de istemiyorum ya.
Yiyeceksin.
Çok acayip olacak.
Çekinmeden kusabilirsin.
<laughs> Çekinmiyor.
Hiç tutma kendini, sal gitsin. Ama öyle de <laughs> hiç şey olmuyor. Getirin getir.
Ben çıkartalım şunu. Kıralım ilk başta.
Abi yemesem olmuyor mu ya? Sadece sarısını yerim ha.
Yo yo hepsini yiyeceksin. Lüp lüp lüp. At.
Çiğ yumurta çok güzel.
Ses telleri gelir. Bildiğime göre.
Abi.
<laughs> Afiyet olsun.
Çatal verin ya.
Yo yo verme verme. Diri diri yiyecek.
Ya sarısını alacağım sadece.
Sarısını? Yok ya yo yo. Hepsini yiyeceksin, hepsini hepsini.
Abi bana ne ya? Abi diğerleri yağ gibi.
Hepsini yiyeceksin. Bir şey olmaz bir şey.
Ver oğlum, yemin ediyorum.
Aha dağıldı. Erkek ol biraz.
Abi bu ne ya?
Ses telleri gelir hadi hadi. Bitti.
Abi bu ne ya?